Necip Güngör Kısaparmak Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri Bir Hobim Olsun projesi kapsamında Elazığ Belediyesi ve Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle bitki yetiştirmeyi öğreniyor. Necip Güngör Kısaparmak Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde üç yıldır yürütülen Bir Hobim Olsun projesi bu yıl Yeşil Vatan ve Aile Yılı temasıyla ilk etkinliğini gerçekleştirdi. Etkinliğe Mesleki ve Teknik Eğitimden sorumlu Şube Müdürü Mustafa Atilla, okul idarecileri, öğretmenler, öğrenciler ve veliler katıldı.
Bakın çocuklar, saksı, evet. Şimdi saksı bak. Bu saksının altı niye delikli biliyor musunuz?
Hocam suluyoruz ya, oradaki su alttan
Geliyor değil mi? Bu çok önemli.
Necip Güngör Kısaparmak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Atakan Kalkan projenin hedeflerinden bahsetti.
Ee, bildiğiniz üzere bu sene hem e, aile yılı hem de Yeşil Vatan e, ülkemizde bu ikisi beraber devam ediyor. Biz de bu çerçevede sağ olsun Elazığ Belediyesi ile beraber e, dikkat çekmek, bu, bu konuyla ilgili etkinlik yapmak için buraya, buraya gelmiş bulunuyoruz.
Elazığ Halk Eğitim Merkezi ile ortak yürütülen proje, öğrencilerin boş zamanlarını verimli değerlendirebilecekleri bir hobi edinmelerini amaçlıyor. Projenin ilk etkinliğinde öğrencilere çiçek ve bitki yetiştiriciliğinin bir hobi olarak nasıl yapılabileceği gösterildi.
O kadar. Tamam. Ver şefin suyunu da ben dökeyim.
Bu kapsamda Elazığ Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde ziraat mühendisi olarak görev yapan Nurşen Ulutaş, öğrencilere bitki bakımı ile ilgili bilgiler verdi.
Bir de bu sene e, özellikle orman yangınlarından bahsetmek istiyorum. E, çok fazla sayıda ormanlarımız e, yandı ve maalesef kül oldular. E, ormanlar bildiğiniz üzere dünyada bir oksijen kaynağıdır ve ormanlarımızın e, mikro ve makro olan bütün canlıların yaşam alanıdır ormanlarımız.
Ardından okul bahçesinde uygulamalı eğitim yapıldı. Öğrenciler çiçek ve sebze fidelerini toprakla buluşturarak bitki bakımını yerinde öğrendiler.
Evet çocuklar.